Heh, abilerin en tatlısı da gelmiş. E ben de tek başıma mı yemek yiyeceğim diyordum.
Bunlar niye burada Damla?
Bilmem ki yani biri seyahate falan mı çıkıyor acaba?
Anlamadım ki.
Hoş geldin oğlum. Acıktınız mı? Ee, sofrayı kurayım mı?
Yok yok Nurti de bunlar niye burada?
Bilmem.
Yok yok, sen bir şeyler biliyorsun Nurti. Söyle bakayım ne oluyor?
Şey, Nedim Bey...
Ne Nedim Bey?
Nedim Bey toplattı. Sizin eşyalarınızı.
Ne?
Defolup gidiyorsun. Seni artık bu evde istemiyorum.
Sen kimsin ya? Hı? Sen kimsin de benim abimi evden kovuyorsun?
Bir dakika Damla, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen bir daha söyle bakayım söylediğini bana. Sen beni bu evde istemiyorsun öyle mi?
Sinirlerimi bozuyorsun. Seni artık burada istemiyorum.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Abi tamam. Tamam.
Sen kimi kimin evinden kovuyorsun lan? Kime neyin şovunu yapıyorsun sen?
Kararım kesin. Gidiyorsun.
Bu kadar mı hırs bürüdü senin gözünü be?
Aa, ne oldu Cenk Bey? Gerçeklerle yüzleşmek ağrına mı gitti senin? Her şey Nedim'in. Bugüne kadar burada sizi iyiliğinden tuttu. Yoksa beş dakikada koyardı kapının önüne. Diyeceğim ki gördüğün gibi koydu zaten.
Sen bir sussana ya.
Uzatmayın. Tartışacak bir şey yok. Sen de artık otele mi gidiyorsun? Kendine ev mi tutuyorsun? Ne yaparsan yap. Defolup gidiyorsun bu evden.
Ne? Ne dedin? Sen benim oğlumu evden mi kovuyorsun? Doğru mu duydum? Doğru mu duydum Nedim?
Evet amca. Doğru duydun.
O ne demek lan öyle? Ha? Senin karşında başçavuşun eşeği yok. Amcam var amcan. Terbiyesiz. Haddini bil. Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Ne oluyor Nedim? Aklından bir sorun mu var senin? Ha? Ne oldu? Nasıl oldu? Ne ara oldu da bu kadar karardı kalbin senin? Şu ana kadar yaptığın her türlü saygısızlığı sekiz yaşındaki çocuğun aklına saydım. Her edepsizliğinde geçecek. Bunlar da geçecek Agah. Aklı başına bir gün gelecek. Daha yeni yeni büyüyor. Vicdanı da öğrenecek dedim. Dedim. Dedim de sen ne yaptın? İyice zıvanadan çıktın. Saygıyı geç bir tarafa, bırak. Saçma sapan nedenlerden dolayı amcana savaş açtın. Düşman kesildin. Her ne olursa olsun, ne yaparsa yapsın, her zaman yanında olmalısın Agah dedim.
Oldun mu?
Oldum. Senin yüzünden çocuklarımı karşıma aldım ben. Ama yetti artık. Buramdan çıktı. Bana bak. Gırtlak dokuz boğum. Sen bana yutkuna yutkuna onuncu boğumu çıkarttın. Beni delirtme. Sen benim oğlumu bu evden kovamazsın.
Bırak baba bırak, bırak yapsın şunu. Meraklı değiliz köşküne.
Hop! Kal olduğun yerde. Hiçbir yere gitmiyorsun. Bu ev hepimizin. Anladın mı? Bana bak. Fena halde sabrımı taşırıyorsun. Abimin emanetidir. Canımın parçasıdır dedim. Bunca zaman emek verdim sana. Karşılığı böyle mi olacaktı? Evet doğru. Köşk de şirket de senin. Ama böyle kirli oynayacaksan ikisini de elinden almasını bilirim ben. Sen değil benim oğlumu bu evden kovmak, benden izinsiz tek bir çöpü bile yerinden oynatamazsın, anladın mı? Aklını başına al. Bir daha evimde terbiyesizlik, saygısızlık, edepsizlik istemiyorum. Haddini bileceksin. Eğer bilmiyorsan gözünün yaşına bakmam ben bildiririm. Anladın mı? Nurten! Buyurun. Çıkar şunları yukarıya.
Peki.
Hiç kimse bir yere gitmiyor.
Al bakalım.
Sağ ol anneciğim.
Nasıl buldun mu kendine göre bir iş yavrum?
Var gibi.
Hadi bakalım. Hayırlısıyla gönlüne göre inşallah en kısa zamanda.
Anneciğim, ya ben iş bulduktan sonra yeni bir hayata başlamak istiyorum. Bir ev tutmak istiyorum.
Sen hele bir bul da işini konuşuruz. Sağ ol kızım.
Ah. Şarjımı alıp geliyorum.
Abicim ne yapıyorsun sen ya?
Abi, delirdin mi sen? Sen o manyağın laflarına niye bakıyorsun ki? Gidemezsin ya sen hiçbir yere, hayır.
Hiç yorma kendini boşuna, gidiyorum.
Ya saçmalama, nereye gidiyorsun ya? Burası bizim evimiz. Beğenmiyorsa o gitsin.
Buna katlanmak zorunda değilim Damla. Başımın çaresine bakarım ben, merak etme.
O zaman ben de seninle birlikte geliyorum.
Saçmalama.
Niye saçmalıyormuşum? Sen saçmalarken iyi. Senin istenmediğin yerde ben de durmam. Ben de geliyorum seninle. Baba abim gidiyormuş. Ben de onunla birlikte gidiyorum.
Hayırdır? Nereye oğlum? Bu evde benim hiç mi sözümün hükmü yok? Siz babanızı saymıyor musunuz artık, ha?
Estağfurullah babacığım, seninle ilgisi yok. Ama ben daha fazla katlanamayacağım buna, uğraşamayacağım. Gidiyorum.
Hani aynı yoldaydık? Beraber yürüyorduk. Şimdi ne oldu Cenk? Bırakıp kaçıyor musun? Bak Cenk, Nedim iyice zıvanadan çıktın. Bari şu evde birinin aklı başında kalsın. Bu ev bizim. Hepinizin çocukluğu bu evde geçti. Her yerinde tek tek hatıralarınız var. Öyle kolay mı bırakıp kaçmak? Gitmek. Sen ne diyorsun Cenk?
Baba tamam haklısın da duymadın mı söylediklerini?
Duydum. Duydum ve ağzının payını verdim. Doğru mu? Doğru. Şimdi eğer ben de senin babansam benim yanımda duracaksın. Bu evden adımını atmak yok. İzin vermiyorum. Elbet bir gün aklı başına gelecek ve özür dileyecek. Hem de hepimizden. Anladın mı Cenk? Bak bana.
Tamam baba, anladım.
İyi.
Ay kızım yalnız deli mekan seçmişsin. Bayılıyorum ben o mekana, çok tatlı. Ay, ay ben şifayı kaptım galiba ya. Ay saçma ama tabii ki de geleceğim. Asıl biricik kankamın doğum gününe gelmezsem hastalanırım. Ya sana bir şey soracağım sadece. Sen ne renk giyiyorsun? Her şeyden soruyorum. Sonra pişti falan oluruz. Ya fotoğraflarda falan da sıkıntı çıkıyor ya, ondan dedim. Tamam tamam. Tamam, hazırlanıp çıkarım o zaman ben. Hadi öptüm, bay bay. Ay.
Yusuf Bey'in projesinin detayları. Bugün yapılan toplantıda Nedim Bey'e detaylarıyla anlattılar. Bizden kimse katılmadı. Cenk Bey araştırmamızı istedi. Araştırma sonuçlanınca size bilgi verecek. Şimdilik canınızı sıkmak istemiyor anladığım kadarıyla.
Anladım abi. Teşekkür ederim, çıkabilirsin.
Hoşça kalın.
Hoşça kal. Sen ne yapıyorsun be çocuk?
Hayırdır Damla Hanım? Bir yere mi gideceksiniz?
Arkadaşlarla takılacağım. Bir sakıncası mı var?
Estağfurullah efendim, ne sakıncası olacak?
Hayır yani ben bu aralar sürekli kusurlu hareketlerde bulunuyorum malum. Bam teline basıp duruyorum falan.
Çok yaşa.
Hep birlikte. E, şey yani lafın gelişi.
Ne oldu, üşüttün mü sen?
Yo gayet iyiyim ben.
Yok hayır, o gün zangır zangır titriyordun. Palto işe yaramadıysa diye soruyorum. Değiştireyim paltoyu. Ya hayat bu, belli olmuyor yani. E buyurun, buyurun boş günüm bırakayım ben sizi.
E, yalnız bir işim varsa bırakmak zorunda değilsin beni.
Estağfurullah efendim, benim işim bu, lütfen, lütfen.
Damla, bak hastaneye gitmek istemediğinden emin misin? İyi gözükmüyorsun.
Gerek yok. Sağ ol. E, masa kurulmamış. Nurti.
Seher Hanım, Seher Hanım lütfen yardım edin. Çok önemli. Ailem için.
Bilmem ki. Do- doğru olur mu?
Seher Hanım lütfen çok rica ediyorum. Bakın Agah'ın çalışma odasında onu alın ve bana ulaştırın lütfen.
Tamam. Bakacağım. Ben ararım sizi.
Çok çok teşekkür ediyorum. Be- beni haberdar edin. Seher Hanım. Aramızda kalsın ama olur mu?
Tamam Şeniz Hanım, merak etmeyin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ay baba. Ay bu ne ya? Ay. Ay. Seher Hanım sizin burada ne işiniz var?
Ben Ceren'e bakmıştım kızım. Ne oldu sana? Takır takır öksürüyorsun.
Ay, üşütmüşüm biraz. Kemiklerim falan ağrıyor.
Aa, dur bir bakayım. Yavrum ateşin var senin. Hii, kıyamam.
Ay, teşekkür ederim. Ya evde ölüm sessizliği var. Kendimi yapayalnız hissettim.
Olur mu öyle şey? O nasıl laf kızım? Biz ne güne duruyoruz burada? Gel yatağına yatıralım seni, gel. Gel. Gel yavrum.
Oya nerede kaldın? Önemli olmasa çağırmazdım. Acele et lütfen. Gelince anlatacağım.
Nedim, lütfen sakin ol olur mu? Çünkü ilk başta inkar edecek. Ben yapmadım diyecek. Ama ben eminim Nedim. Bu işte Oya'nın parmağı var. Bak görürsün sen de.
Öğreneceğim. Bu işte kimin parmağı varsa öğreneceğim.
Bulabildiniz mi Seher Hanım?
Aldım Şeniz Hanım.
Aa, gönderebilir misiniz bana Civan'la?
Tamam Şeniz Hanım. İnşallah Agah Bey kızdıracak bir şey yapmıyorumdur.
Ay yok yok merak etmeyin. Sadece benim için önemli. Teşekkürler.
Doktor yoldaymış. Konuştu Nurten.
Ödümü patlattın Neriman Ana.
Kiminle konuşuyordun sen?
Hiç.
Aa, senin o elindeki ne?
Yok bir şey dedim, yok bir şey. Bana bak, kızın babasının başına gelenlerden hiç haberi yok. Sakın ola bir şey belli etme.
Aman, sanki duymayacak.
Hastayken duymasın.
Civan?
İyi misin?
Sen beni mi merak ettin?
Yok canım, şuradan geçiyordum öyle uğrayayım dedim.
Buradan nereden geçiyordun? Yani burada benim bilmediğim gizli bir geçit falan mı var?
Merak ettik işte, Allah Allah. Ne var yani?
Yok bir şey canım, ne olacak?
Hastaneden de aramadılar hala. Çıkardılar mı acaba Agah Bey'i yoğun bakımdan?
Ceren'e tembih ettim ben. Çıkar çıkmaz arayacaktı.
Hadi inşallah hayırlı haberlerle.
İnşallah. O az gelir Nurten abla. Kızcağız bol bol içsin paça çorbasını. Ne ana var başında ne baba. Ha, içim ezildi vallahi.
Aman olmaz olsun öyle ana. Bir geldi adamı kalpten götürdü vallahi.
Seher Hanım, bekliyorum hala.
Neriman ana gel de şunu karıştırıver.
Ne oldu kız?
Civan'a bakacağım bir. Gel.
Şimdi daha iyisin değil mi?
Daha iyi.
Yalnız e, hasta ziyaretinin kısası makbuldür derler. Şimdi biri falan gelir, annem falan.
E tamam gelsin. Ne olacak yani? Ayıp bir şey mi yapıyoruz sanki?
Yok ama yani ne bileyim tatsızlık çıkmasın diye dedim ben.
Hayır anam ne diyecek ki ben anlamadım. Damla bak bakayım bana. Anam sana bir şey mi dedi? Sen niye gerildin böyle? Ha?
Civan? Ne işin var senin burada? Ben de kapılarda seni arıyorum.
Ya niye beni arıyorsun? Ne oldu?
Sen bir gel hele, gel.
Geçmiş olsun.
Bir daha bu kızın etrafında görmeyeceğim seni.
Sen bir şey mi dedin bu kıza?
Saçmalama.
Müştemilata geçelim. Ben sana detaylı soracağım. Kapının önünde yemeyelim birbirimizi. Sen niye aradın beni? Ne oldu?
Şimdi sana bir şey vereceğim. Şeniz Hanım'a götüreceksin. Nerede bu?
Seher Hanım ne yaptınız? Gönderebildiniz mi?
Koyduğum yerde bulamıyorum Şeniz Hanım.
Nasıl bulamıyorsunuz? Kim aldı? Bakın benim için özel bir şeydi o. Lütfen biraz daha dikkatli bakın, olur mu?
Arıyorum, haber vereceğim.
Teşekkürler.
Ne arıyorsun deli danalar gibi? Çorba pişti de taştı bile.
Yok bir şey. Tamam geliyorum.
Kızım. Bir tanem. Hasta mı oldun sen?
Baba sen neredesin ya?
İşlerim vardı kızım. Haber veren de olmadı. Yoksa uçup gelmez miyim ben? Hı?
Gelir miydin?
O nasıl söz kızım? Gelmez miyim prensesim? Şimdi nasılsın? İyi misin?
İyiyim. Yani Seher Hanım sağ olsun. Sabaha kadar başımda bekledi. Bir görsen bir çorbalar, bir karışımlar, bir şeyler yaptı. Sayesinde böyle gözüm açıldı. Böyle sirkeli bezler falan koydu başıma. Ya hiç uyumadı kadıncağız.
Yaklaş bakayım şöyle. Oh, mis gibi üzüm sirkesi kokuyor. Tenine de yakışmış. Kullan işte parfüm niyetine.
Ya baba ya.
<laughs> Tamam tamam şaka yaptım, gel buraya. Canımın içi bir tanem.
Baba.
Hı.
Biz niye böyle olduk? Benim ailem nerede? Benim annem nerede? Ben niye dün gece yapayalnızdım? Ya Seher Hanım olmasa belki de düşüp kalmıştım bir yerde.
Dede sen haklısın kızım. Ama sen sıkma canım. Babam burada. Her şeyi yoluna sokacağım. Endişe etme sen. Üzülme. Gel bakayım buraya. Her şey iyi olacak güzel kızım. Damla, bak ne diyeceğim. Tonla para veriyorsun şu parfümlere. Kullan işte sirkeyi olsun bitsin, çok yakışmış sana.
Baba!
Tamam. <laughs> Ay tamam. Şaka yaptım. Geçmiş olsun. Hadi bakalım. İyi dinlen.
Tamam.
Agah Bey, hastaneden yeni çıktın. Gidip dinlensen ya biraz. Aklın Damla'da kalmasın. Ben ilgileniyorum onunla.
Teşekkür ederim Seher Hanım. Hakkını nasıl öderim bilmem. Kendi evladın gibi davranmışsın kızıma. Sağ ol. Sizin için uyku bile uyumadı dedi Damla.
Aşk olsun Agah Bey. Lafı mı olur? Hepsi bizim evladımız. Tabii ki yapacağım. Ne olacak? Elime mi yapışacak sanki?
Sağ ol. Sağ olun Seher Hanım. Şu koskoca konakta Allah'tan Nurten vardı. O da olmasa ben ne yapardım? Çocuklarıma yarı analık etti. Üç de dadılarla bakıcılarla büyüdü. Biri gitti, diğeri geldi. Şeniz bir gece başlarında bile sabahlamadı çocuklarımı. Bu yüzdendir ki kızımla ilgilenmiş olmanız benim için çok önemli. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Estağfurullah Agah Bey.
Kolay gelsin.
Sana ballı zencefil hazırladım.
İstemiyorum.